En az 20.000 TL.
Yani diyelim benim evim var, başkasının evi yok. Hadi o adam yapsın, 8 milyon, 10 milyon aylık veriyor. Yani 20 verse iyidir. Tayyip babanın parası çok, niye vermiyor?
Sizce ne kadar olmalı emekli maaşları?
Veriyor ya.
Devlet ne verirse ben o razıyım. 25 o arada 20 falan.
Kendi niye çok
Şu an mevcut emekli maaşınız ne kadar?
Benim 15.
Yeterli oluyor mu peki 15.000 TL?
Olur. Herkes et devamlı et yiyeceğim, süt yiyeceğim derse olmaz. Herkes ayağını yorganına göre uzatmalı, yeter. Yeter. Allah'a bir şükür yeter. Bizim devlete ne faydamız var şu an? Hiçbir şey yok.
Ya devlet hep Suriyelilere veriyor. Bizim bak bak, bizim evin yanında bir tane Suriyeli var. Sabah kadar lambası yanıyor. Ceylanı yazıyor. O makineyi böyle takıyor ya. Sabah kadar lambası yanıyor. Hiç lamba sönmüyor ki.
Parası veriyor demek.
Niye onlara onlaraki 17'ye veriyor, onlaraki 17 veriyor.
Sizce emekli maaşı en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı?
Niye bize 12 veriyor?
30 olmalı, 30.
30 çok. 20, 20, 20 iyi.
Ah, kim verecek 30'u? Para şurada yığılı değil, 20 normal, 20
Asgari ücretten fazlaydı. Şimdi kuşa döndü. Biz geri eski maaşımızı versinler. Asgari ücret
Değil, Suriyeliler.
Niye asgari ücretten yukarı olan maaşı aşağı Ona hesaba hak vermiyor.
Vermiyor mu onlar? Yok ya, olur mu?
30 bin lira olması gerekiyor. En düşük emekli maaşı 30 bin, 17 bin geçirir.
Ne kadar maaş
13.200 200 lira. Ama 76.200 lira kira veriyor.
Yeterli oluyor mu?
3 de torun okuyor. 3 de oğlum, 3 kişi. Nasıl geçinelim peki? Biraz yüksek sorması lazım.
Sizce emekli maaşı ne kadar olmalı?
Vallahi olsun 20-25 bin lira olsun, kaç para olsun?
Şimdi emekli maaşıyla geçinebiliyor musunuz?
İdare ediyoruz vallahi, geçinmesek ne yapacağız? Hırsızlığa gidecek değiliz ki. Hırsızlık mı yapalım yani?
Ben 14 bin lira alıyorum. 14 bin lira. Bak, esnaf emeklisiyim. Bak.
Daha kadar olsun diyorum.
Şimdi de şimdiki asgari ücretin yanına gelsin diyorum yani. 17 bin lira falan olsun.
Şimdiki maaşınızla geçinebiliyor musunuz?
Şimdi bana sorarsan evi olanlar için idare eder. Ama evi yoksa, kiraysa biraz zordur tabii.